Anketlere inanma, anketsiz de kalma demiştik hatırlarsanız Ajanda İzmir'in 28 Nisan tarihli yayınında. Dediğimiz çıktı. Anketlerin büyük bölümünde öngörülen sonuçların sandığın gerçekliği ile bir ilgisinin olmadığı görüldü. Usulsüzlük yapılan sandıklar da tespit edildi ve yeniden yapılmakta olan sayımların ardından en nihai meclis aritmetiği karşımıza çıkacak. Ancak her şekilde anketlerin büyük çoğunluğu bir kez daha yanılmış görünüyor. Merhaba sevgili dostlar. 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinin ardından oluşan ve esasen hepimizin kafasına kazınan tabloyu farklı boyutlarıyla konuşacağız bugün. Öncelikle ve özellikle hepinizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Hepiniz bıktınız biliyorum. Ama evet, seçimlerden söz edeceğiz. Bıkmak yok, yola devam <laughs> dememiz gerekiyor. Ben de biraz asabiydim geçen hafta. Hepimiz biraz asabiydik. Neyse, ilk tur bitti. İlk kez ikinci tur seçim yaşayacağız. Şu seçimleri bir konuşalım. Programın sonunda futbol gündeminin de ardından 19 Mayıs hakkında birkaç sözüm daha olacak. Kuru bir kutlamayla bırakacak değiliz tabii ki ülkemizin bu önemli bayramını. İzmir'de milletvekili seçimlerinin sonucunda çok ilginç bir parti dağılımı ortaya çıktı. 28. yasama döneminde Demokrat Partisi'nden Devrimci Parti'ye kadar siyasi yelpazenin birçok cenahından vekillerimiz olacak Ankara'da İzmir olarak. Ve baktığımızda 28 milletvekili var biliyorsunuz İzmir'in. Daha önceki yayınlarımızda da, yayınlarımızdan birinde de detaylı olarak adayları ve seçim bölgelerini konuşmuştuk. Hangi parti ne kadar milletvekili çıkardı İzmir'de baktığımızda? Cumhuriyet Halk Partisi 10 milletvekili çıkardı toplam 28 milletvekili içinde. AK Parti 8 milletvekili çıkardı. İyi Parti'nin 3 milletvekili var. Demokrat Parti'nin 2 milletvekili var. Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nin 1 milletvekili var. MHP'nin 1 milletvekili var. Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin de birer milletvekilleri var ve Devrimci Parti'de bir milletvekiliyle temsil edilecek. Genel tablo buydu parlamento aritmetiğinde, parlamento meclis tablosunda. Cumhurbaşkanlığı seçimi ise biliyorsunuz ikinci tura kaldı. Cumhurbaşkanlığı seçiminde iller bazında hangi adaya yüzde kaç oy çıktığı ancak o ilin genel çerçevesinin anlaşılması adına bir anlam taşıyor. Bu açıdan ifade etmek gerekirse Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na İzmir'de %60'ın üzerinde bir oy çıktı, %62 civarında.
%30'un biraz üzerinde bir oy da Tayyip Erdoğan aldı. Her üç İzmirli'den aşağı yukarı biri Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdi. Bu gerçekle karşı karşıyayız. Yıllardır olduğu gibi altını çizilmesi gereken nokta bana göre bu. Hala yıllardır olduğu gibi İzmir, İzmir diyoruz. İzmir şöyle, İzmir böyle diyoruz. Hala İzmir'de her üç vatandaşımızdan, her üç İzmirli hemşerimizden biri Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyor. Bu arada şunu da ifade edelim. Biraz önce parlamentoyu anlatırken söylemeyi unuttuk. Atlamayalım isterim. İzmir'den milletvekili çıkarmayı başaramayan partiler arasında Türkiye İşçi Partisi ikinci bölgede %3.7 oy aldı. Birinci bölgede liste çıkarmamışlardı. 3.7 oy aldı. İkinci bölgede TİP, ancak bu oy birinci sıradaki İrfan Değirmenci'nin seçilmesine yetmedi. Ve fakat şunu ifade edelim. İzmir ikinci bölgede TİP 500'e yakın sandığa itiraz etmiş bulunuyor. Bu itirazların sonucunda İrfan Değirmenci'nin de milletvekili seçilmesi durumu ortaya çıkabilir. Şimdi ikinci tur yaşanacak bir de Cumhurbaşkanlığı seçiminde 28 Mayıs günü ilk turun öncesindeki temennimizi ben tekrarlamak istiyorum. Sahte gündemlere, sahte suçlamalara, suni önceliklere takılmayın lütfen. Şu yok efendim teröristlerle işbirliği yapıyorlar, yok dış mihrak, yok hain, yok vatansever gibi hamasi laflarla kafanızın işgal ettirilmesine ne olur izin vermeyin efendim. Masaya önce vicdanınızı koyun, vicdanınızın yanına da bütçenizi koyun, cüzdanınızı koyun. İkisi içinde en doğru olana basın mührü diyorum ben. Ve futbol gündemiyle devam edelim istiyorum. Önümüzdeki hafta da zaten seçimi ve özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimi özelinde yaşanan tartışmaları sizlere aktarmaya, sizlerle bunu paylaşmaya devam edeceğiz. Futbol gündeminde Göztepe TFF 1. Lig'de playoff'a kalmayı garantilemiş görünüyor. Teknik sorumlu Şakir Özkayımoğlu da bu yönde bir açıklama yaptı. Göztepe şimdi ligin son haftasındaki rakibi Bodrumspor'u deplasmanda mağlup ederek playoff çeyrek finali maçını Göztepe Gürsel Aksel stadında oynamak için mücadele edecek. Altınordu'nun işi ise mucizelere kaldı ne yazık ki. Mutlaka yenmesi gereken Erzurumspor'a İzmir'de 1-0 yenilen Altınordu'nun bu hafta lig üçüncüsü Rizespor'u yenmesi, bunun yanında Erzurumspor'un da kendi sahasında Boluspor'a yenilmesi gerekiyor. Ölme eşeğim ölme gibi bir durum var. Altınordu'nun ligde kalma formülü bu. Zira Gençler Birliği diğer rakibi yenilse dahi Altınordu'nun üst sırasında yer alacak averajla. Yani çok zorlaştı Altınordu'nun işi. Küme düşecek mi İzmir'in Altınordu'su 100. yılında yoksa kurtulacak mı göreceğiz. 1923'te kuruldu Altınordu. Bu sene 100. yılını kutluyor. 100. yılında küme düşmesini hiçbirimiz istemiyoruz ama gerçekten kurtuluş mucizelere kalmış durumda.
Altay artık formalite maçlarına çıkıyor. Geçtiğimiz haftayı bay takımı olarak geçiren siyah beyazlılar kendileri gibi ligde iddiası veya tehlikesi bulunmayan Tuzla Spor'u İzmir'de ağırlayarak sezonu kapatacaklar. Son olarak Karşıyaka ise 3. Ligde 2. sıradaki Kütahyaspor'u 3-1 yenmesine rağmen Nevşehir Belediyespor'un da galip gelmesiyle playoff yarışında havlu attı. Önümüzdeki sezonda yine 3. Ligde izleyecek Karşıyakalılar takımlarını. Kapatırken başlangıçta dediğim gibi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hakkında birkaç söz daha söylemek istiyorum. 104 yıl önce bugün Mustafa Kemal İzmir'i ve dolayısıyla Anadolu'yu kurtarmak vizyonuyla Samsun'a çıkmıştı. Çıkmıştı ve asker sivil bürokratların öncülüğünde bir direniş örgütlemeye başlamıştı. Ne yaptı bu adam Samsun'a çıktıktan sonra? Önemli ticari ve askeri merkezlerde katılımı geniş toplantılar düzenledi. Başlarına gelen her şeyin Allah'ın takdiri olduğunu düşünerek güçlü kimse ona biat etmeye alışık bir toplumu boynunda idam fermanıyla işgal güçlerine karşı savaşmaya ikna etti. O dönemde Anadolu'nun nüfusu aşağı yukarı 7 milyondu. 150-200 bin kişilik bir ordu toplayabildi ve elinde avucunda ne varsa beyin gücü ve stratejiyle yoğurup İzmir'i kurtardı, Anadolu'yu kurtardı. Sonrası da malum bildiğiniz gibi. İşte bütün bunların başladığı gün 19 Mayıs. Bütün bunların başladığı gün. Atatürk'ün kendisi de doğum gününü 19 Mayıs olarak kabul eder bilirsiniz. Ajanda İzmir dinleyicilerinin bu tarihsel bilinçle ikinci turda oy kullanacaklarını zaten biliyorum ve diliyorum ki herkes herkes bu bilinçle kullanır oyunu. İkinci turdan önce bir yayınımız daha olacak. Bakalım o yayınımızda yani haftaya neleri konuşacağız sevgili dostlar. Ben Engin Tatlıbal. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın.